Selamlar canlarım. Videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Livik haritasında Fiskerus'a doğru iniş yaptım. Sizden ricam, ben burada loot yaparken videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın efendim. Ee, aynı zamanda da yorumlara bir nasılsınız, iyi misiniz bir onları da yazmanızı rica ediyorum. Okuyorum bütün yorumlarınızı. Derken aa dibimden ses geliyor, dur. Şu aman geç. Q B Z ile de hallederiz biz bu işi derken önümde adam var. Dur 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 dur. Bir dakika, gereksiz bir... Ya öf, neye uğraşıyorsun? Al işte ya Allah. Aynen ikişer üçer kardeşim aynen. Çok kolay bir lokma olmadı. Ya dediğim gibi uzun bir süredir de oynamadığım için bir tık böyle adamları alırken zorlanıyorum. Ama dediğim gibi yine dediğim <laughs> gibi elimiz alışacak. Şuradan Allah aşkına var bir M dört, bir başka bir silahtır. Evet, D P ve M yedi yüz altmış ikilerle oynamaya karar verdim. Kısacası silahlarım M şey yedi altmış ikilerden oluşacak. Ölsene hocam. Nasıl insansın sen? İnsan değil gerçi, bot. K N T falan yoksa da bile Zor <laughs> Zorla aldım herifi ya. Şunu da bir basalım. Canımız bir full olsun. Sonra dalacağım adamla çünkü kaskım bir. Bak bak bak. Hadi bakayım. Dünyanın adamı var, dur. Aha gene ucundan tutturdum. Gel buraya. Gel, kaçma. O ne lan? Tepeme çıkarsan böyle hepinizi indiririm. Basit bir kill oldu. Sesleri duyuyorum ama kırmızı alan var tepemde. Direkt beni vurur yani. O yüzden riske atamam. Evet. Bundan alana girelim bence. Sağdan ağrı. Hala yirmi beş kişi var. Ya bir kask bulamadım, çıldır. Ne diyorsun? Acaba... Yok ya. D P sana veda etmek zorundayım ama dürbünümüz de yok ya. <gasps> Of, iyi ki de gelmişim. Ay çok sevindim şu an. İnanamazsınız, çok sevindim arkadaşlar. Keşke bir de dürbün bulabilsem. Para veriyor, dürbün vermiyor, delireceğim. Dürbün dürbün hocam, dürbün. üç x'te yapamıyorum dürbün. Oh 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 çok şükür. Hocam büyük bir çatı. Aha.
Tamam. Ardımda ya o ayak sesini var ya, bıraktım öyle pişmanım ki ardımda. Çok açıkta kaldım ya. Şöyle birazcık alan içine doğru gireceğim. Soldan giden birini gördüm fakat onu kaybettim. Hizada. Bu beni işte e, bir tık böyle şey yapıyor. Strese sokuyor. O ne be? Atla geçti yanımdan. Aynen kanka. E. Ne yapmayı planlıyordun yani sen şimdi? Ben şurada bir oturayım. Bir canımı basayım. Tamam mı? Ne kiti? <gasps> Alan gel. Hayır be. Şu adamı lootla. Şu adamı lootla. Bir. Heh. Tamam. Bana buradaki loot yeterli. Hayır. Öldüm ya. Ya yaptım salaklığı görüyor musun ya? Of. Lütfen. <laughs> Ölmek istemiyorum. Çok saçmaladım şu an. Yaptığım hatanın farkındayım. Aa, ölmemeliydim. Ölmemeliydim. Bir daha. Bir daha ben bunu kaldıramam. Evet, can sıkmak yok diyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci maçımızdayız. Birisi daha atladı sanki buraya. Ben de vere vere pompalı veriyorsun. Thank you. Evet, karşımda birisi var. Sıkıntı yok. Büyük ihtimal çatıya falan oynayacak. Ben şöyle alttan diğer eve bir soymaya gideyim. Çünkü yeleğim yok. Ah, üçüncü seviye yelek. Tamam. Bırak pompalıyı. M yedi. Güzel. Hayat kurtarır. Hı. Bir çatıya çıkalım. Ha, şu an ikisi de bana düşman. Ah, çok iyi. Benim konum değiştirmem lazım. Mal, bombayı kendine mi attın sen şimdi ya cidden? Aferin sana. Sen kaldın orada. Yukarıdaki ne yapar bilmiyorum. Yukarıdaki de çatıya çıkacak. Vurucu. Evet. Bayağı vurucu. E. E. Abi çık da hadi diğer killere gideceğim. Ya sen ya ben, birimiz öleceğiz yani hadi.
Bu. Bu işin şu şuradaki bayılan vatandaş nereye gitti? Arkadaşım bak, boşuna kaçmayın, tamam. Bak onun arkadaşı geldi diriltmeye. Tamam, o öldü. Senin de sonun yakındır. Nasıl ölmedin? Gene az önceki senaryoyu yaşamak istemiyorum. Bu sefer <laughs> kafaya çok pis koydum. Benim kilimi alma bak. Nereden sıkıyorsun bilmiyorum. Benim kilimi sakın alayım deme. Neredesin sen? Abi artık vazgeçin. Tamam, vazgeçin. Alamıyorsunuz. Arkadan bir ses var ama. Şu şundan bir, bir beş elin altı bir bakayım. Biliyorum çok lootlandım. Farkındayım. Hah. Şunları Allah aşkına şu dur, onu o kadar değil. Hah. Yukarıdan da bir ses geldi. Ona da bakacağım. Oh, buradan da bir ses geliyor. Hangilerine gideyim? Ne? Oğlum sen gene mi <laughs> geldin? Abi siz... Ben gidiyorum buradan. Sizinle uğraşılmaz. Yenilen pehlivan güreşe doymaz yani. Bak gitmek de gidemiyorum. Dirilen gelen vardır diye. Ben gidiyorum. Sizinle uğraşılmaz. Siz ölüp ölüp intikam almak için hırslanıyorsunuz. Geliyorsunuz. Korkuyorum. Ayda bayağı bir kastı hocam. Ben şurada bir yatıp biraz canımı toparlamak istiyorum arkadaşlar. İyi başladık. Gayet iyi. Ee, şu... Bak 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 bak. Gene gelmişler, görüyor musun? Benim ekip gene burada. Lan nasıl ölmedin ona? Oha! Gel. Tamam. Senle bari uğraşalım biz, gel. Tamam bir dur be. Ne çirkefleştin ya. Bir dur. Alt tarafa adam alıyoruz. Lan alma. Abi. <laughs> M dördü bıraktığıma pişman ettiniz şu an. Şeyi M dört diyorum, M yediyi.
Ya ben ben kaşınıyorum ha. Karşıdaki nasıl indiremedim ya? Yanıyorum da ona yanıyorum ha. Tamam. Geleceksin mi? Göremiyorum ki nasıl bir aç. Kaşınıyorum dedim ya. Vallahi kaşınıyorum dedim ya. Bu yedi kilde bir uğursuzluk var. Çıldıracağım. yedi kilde değil. Adamı baydık, devam etme. altı kilde benim bir uğursuzluğum var arkadaşlar. Kesinlikle ben buna inanıyorum yani.